Efendim, Azerbaycan-Ermenistan cephe hattında şiddetli çatışmalar sürüyor. Gece Ermeni ordusu ağır kayıplar verdi, çekilmek zorunda kaldı. İran dini lideri Ali Hamaney Dağlık Karabağ hakkında ilk kez konuştu. Bu topraklar Azerbaycan topraklarıdır, onları geri alması da Azerbaycan'ın hakkıdır dedi.
Azerbaycan, Karabağ'da tüm cephelerde ilerliyor. Çatışmalar Ağdere, Hocavend, Zengilan ve Gubadlı bölgelerinde yoğunlaşmış durumda. Ermenistan ordusu gece boyu Azerbaycan mevzilerine ve sivil yerleşim yerlerine saldırdı. Azerbaycan ordusu karşılık verdi. Ermenistan ordusuna ait dört Grad füze sistemi, bir Kub uçaksavar füzesi sistemi, dokuz farklı tipte top ve mühimmat yüklü iki kamyon imha edildi. Bir insansız hava aracı da düşürüldü. Çok sayıda askerini kaybeden Ermeni ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan topraklarından Tovuz, Gedebey ve Daşkesen bölgelerine saldırılar düzenlendiğini duyurdu.
Peşqəmdən götürdüyümüz Uraldır.
Çatışmalar sürerken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la telefon görüşmesi yaptı.
Səhər saat səkkizdən yeni bir təklif verildi.
Dağlık Karabağ sorununun çözümüne ilişkin konuların detaylı bir şekilde değerlendirildiği belirtildi.
Хочу пожелать вам успехов на, на посту руководителя правительства. Надеюсь, что наша
Qarabağ Azərbaycandır.
İran dini lideri Ali Hamaney, Dağlık Karabağ'daki çatışmalara ilişkin ilk kez konuştu. Ermenistan tarafından işgal edilen bütün Azerbaycan toprakları özgürlüğüne kavuşmalıdır dedi. Bu toprakları geri almasının Azerbaycan'ın hakkı olduğunu belirtti.